Merhaba arkadaşlar, bugün Traffic Rider'da size aldığım motorlarımı göstereceğim. Onlarla bir tur atacağım arkadaşlar. Hızlıca başlıyorum. Arkadaşlar birinci motorumuz bu. Bunu bir size göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beğendiğiniz motoru yorumlara yazın. Bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an siz başka motorları da göreceksiniz ya. Beğendiğiniz motorun ismini söyleyin yorumlarda. Ben ona göre bakıp alayım o motoru arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar siz de belki görmüşsünüzdür. Benim bir kere bayağı bir param vardı. 260 bine falan çıkmıştım. Ama işte yeni motorlar alarak yani paramı bitirdim arkadaşlar. Böyle para kasıyorum. Arkadaşlar bayağı az paraya düştük. Şimdi garaj diyelim. Diğer motorumuz bu arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar bu motoru ben çok da sevmiyorum. Yani ilk baştaki daha iyi bence. <clears throat> Ama hızlıymış ya. Kendine göre hızlı çıktı. Arkadaşlar 115 görüyormuş. Benim bazı motorlarım 200 bile çıkıyor. Arkadaşlar çarptık. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar. Arkadaşlar çıkalım, garaja girelim. Diğer iki motorumuz bu. Hemen oynuyoruz arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar ben bu motoru çok seviyordum. Ama artık 200 çıkan motorlarım olduğu için bunların yanında hiçbir şey. Arkadaşlar benim en çok para kastığım motor bu arkadaşlar. Arkadaşlar aradan geçmeye çalıştım da geçemedim ya. Neyse. Arkadaşlar diğer motorumuza gidelim. Bu bizde yok. Bunu alalım arkadaşlar. Diğer motorumuz bu. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın göstergesine, göstergesi çok iyi. Arkadaşlar çok hızlı çıktı göstergesi.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Uy. Hoppa inelim. Hoppa. Arkadaşlar görüyorsunuz ben bu motorla ne kadar pro olduğumu. Hoppa. Arkadaşlar aralardan sızılıyorum. Arkadaşlar ben iyi oynuyorum dedim mi? Hiç hatırlamıyorum. Tamam arkadaşlar. Garaj diyelim. Diğer motorumuz da bu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu motoru çok sevmiyorum ya. Arkadaşlar tahmin edin. Bir dakika arkadaşlar. Tahmin edin bu motor en fazla kaç görüyor? Yorumlara yazın. Bakalım arkadaşlar. Hoppa arkadaşlar yorumlara yazmanızı bekliyorum. Yazdıysanız hemen devam ediyoruz. Kaç görüyor bir bakalım. Arkadaşlar doğru tahmin edenler abone olsun. Yaklaşmış olanlar like atsın ama hiç yaklaşmamış olan da ne yapsın arkadaşlar? Yorum atsın. Arkadaşlar çıkalım garaj diyelim. Oo iyiymiş ha. Heh, arkadaşlar canımdan çok sevdiğim motorum. Uf arkadaşlar görüyor musunuz güzelliğini motorun ya? Arkadaşlar ön kaldırma da olsun ön kaldırırım. Hızıma bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Yanlıyorum anlıyorum ne yapıyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Hemen arkadaşlar diğer motorumuza geçelim. Arkadaşlar sizce bu motor kaç görür tahmin edin.
Uy. Arkadaşlar bu kapkalın motorla nehirlerin arasından geçiyorum ya. Of arkadaşlar ya. Kapkalın motorla neler yapıyorum. Garaj diyelim. Çok sevdiğim motorum daha. Arkadaşlar görüntüsü güzel değil ama hızına bakacaksınız. Arkadaşlar hızı iki yerde de yazıyor. Arkadaşlar çarpmamam lazım. Arkadaşlar size hızını göstermem lazım. Of! Arkadaşlar çok yakındı ya. O motorun hızını söyleyeyim size arkadaşlar. 215 görüyor bu motorun hızı. Arkadaşlar bu motoru 140 bin liraya aldım. Arkadaşlar bir sürü motorum var, gördünüz değil mi? İlerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu motor 205, 206 falan görüyor. 204 miydi, 205 miydi, 206 mıydı, öyle bir şeydi arkadaşlar. Arkadaşlar 16.000 yaptık, 329 lira. Arkadaşlar like atıp abone olursanız bunlardan birini yükleyeceğim. Hemen gidelim. Arkadaşlar motorlarımız bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Hadi sizleri öptüm. İyi akşamlar.